Merhabalar. Bu videomuzda Cimatron 16 ile gelen yeniliklerden bahsetmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Sketcher menüsü altına gelen Insert Picture yani resim ekleme özelliğimizden bahsedeceğiz. Bunun için ekranımızda sağ tuş Sketch deyip orta tuşla XY düzlemimize bir sketch açtık. Şurada anahtar menüsünün altına gelen Insert Picture seçeneğimize tıkladığımız zaman bize seçebileceğimiz dosya formatlarını gösteriyor. JPEG ve PNG olarak ve daha sonra nasıl bir dosya eklemek istiyorsak buradan dosyamızı seçtikten sonra buraya dosyamızı alabiliyoruz. Seçip aç dediğimiz zaman dosyamız nereye sketch açtıysak o düzleme bizim için geliyor. Şöyle karşımıza alalım. Dilerseniz bunu buradan istediğiniz gibi büyütüp işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Dosyamızı buraya getirdikten sonra istediğimiz gibi taşıyabilir, büyük, uzaklaşıp yakınlaştırma işlemini sağlayabiliriz. Daha sonra çizim menüsünden neyi kullanmak istiyorsak buradan istediğimiz gibi çizim menüsünden araçlardan yardım alarak görmüş olduğunuz gibi nasıl bir çizim gerçekleştirmek istiyorsak bu çizimimizi burada gerçekleştirebiliriz. Eğer ilişkilendirme vermek istiyorsak ilişkilendirmelerimizi gerçekleştirebiliriz vesaire vesaire. Bunun gibi istediğimiz herhangi bir resim üzerinden nasıl bir tasarımı alıp gerçekleştirmek istiyorsak buradan tasarımımızı resim üzerinden sağlayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.